Naruto'nun final savaşlarında gördüğümüz o efsanevi gücünü hatırlıyorsunuz değil mi? İşte o Six Paths Sage Mode'du. Bu mod Naruto'nun sahip olduğu en güçlü formlardan biri ve ona neredeyse tanrısal yetenekler kazandırıyor. Ama birçok izleyicinin kafası karışıyor. Bu mod normal Sage Mode'la aynı mı? Ya da Kurama Mod'da ne farkı var? Bu soruları çok sık duyuyoruz ve tam da bu yüzden bugün bu konuyu netleştirmek için buradayım. Şimdi derinlemesine giriş yapalım. Six Paths Sage Mode, Naruto'nun Hagoromo Otsutsuki yani Sage of Six Paths'ten aldığı bir güç. Bu güç sayesinde Naruto sadece çevresindeki doğa enerjisini değil, evrensel enerjiyi de kullanmaya başlıyor. Yani bu mod Naruto'ya normal bir insanın hayal bile edemeyeceği güçler veriyor. Uçmak mı dersiniz? Duyuların aşırı derecede keskinleşmesi mi? Fiziksel gücün ve hızın tavan yapması mı? Hepsi bu modun bir parçası. Peki bu modda Naruto hangi teknikleri kullanabiliyor? Öne çıkan birkaç tekniğe değinelim. Truth Seeking Balls, yani gerçeği arayan küreler. Bu küreler Six Paths gücü sayesinde Naruto'nun kontrol edebildiği inanılmaz güçlü enerji toplarıdır. Madara, Obito ve hatta Kaguya tarafından kullanılan bu küreler Naruto'ya verildiğinde adeta yok edilemez bir silaha dönüşüyor. Bu küreler elementsel çakraların birleşimiyle oluşur ve her türlü ninjutsuya karşı neredeyse bağışıklık kazanmıştır. Yani Naruto'nun bu kürelerle yaptığı saldırılar normal bir teknik tarafından durdurulamaz. Ayrıca bu küreleri şekil verip kalkan ya da mızrak gibi de kullanabiliyor. İstersen bununla ev bile yapabilirsin yani. Neyse. Six Paths Ultra Big Ball Rasen Shuriken. Normal bir Rasen Shuriken zaten oldukça güçlü. Ama Six Paths Sage modunda bu teknik bir üst seviyeye çıkıyor. Ne bir üst seviyesi? Tanrı moduna geçiyor. Naruto bu modu kullanarak devasa bir boyutta Rasen Shuriken oluşturabiliyor ve çakra seviyesini evrensel enerjiyle desteklediği için yıkıcılığı inanılmaz hale geliyor. Bu teknik Kaguya gibi güçlü varlıklara karşı bile etkili bir şekilde kullanabilmiştir demek isterdim ancak kullanmadı. Kime sakladı? Sasuke'ye sakladı. Eşeklik yaptı. Neyse, burası başka bir videonun konusu. Naruto'nun saçmalıklarına daha sonra değiniriz. Yin Yang salınımı. Naruto bu modda Yin Yang yeteneğini de kullanabiliyor. Bu teknik normal çakra manipülasyonu ötesinde doğrudan varlıklar yaratabilme veya var olan bir şeyin özelliklerini değiştirme gücünü sunuyor. Bu yetenek ölümsüzlüğe yakın varlıklar olan Zetsu'yu etkisiz hale getirmek gibi inanılmaz stratejik avantajlar sağlıyor. Bu yetenek ölen bir insanı diriltme veyahut da var olan bir şeyin varoluştan silinmesi gibi inanılmaz avantajlar sağlıyor. Ama şunu da karıştırmamak gerek. Evet, Naruto ve Sasuke, belki Sasuke olmayabilir. Naruto Yin Yang kullanabiliyor ancak bunun Yang tarafı daha baskın. Niye? Çünkü Hagoromo'dan Yang mührünü aldı. Sasuke ise Hagoromo'dan Yin mührünü aldı. Yang mührü yaratma, Yin mührü ise yok etmedir. Yani siz bir şeyi, bir maddeyi, bir formu yok edersiniz önce, ardından Yang gücünü kullanarak o şeyi yaratırsınız. Mesela Hagoromo seride gördüğümüz kadarıyla en azından on kuyrukluyu Yin mührüyle yok ettikten sonra onu saf çakra haline getirdi. Ardından Yang mührüyle de bu çakrayı dokuz parçaya ayırıp tekrardan kuyruklu canavarlar yarattı. Yani Yin Yang'in doğa enerjisi ile de sıkı bir bağlantısı var. Şimdi fark ettim ki selamlaşmayı unuttum. Ama sorun değil. Her zamanki gibi heyecanlıyım. Selam canlar. Nasılsınız? Selamlaşmaya geldim. Bugün gerçekten heyecan verici bir konuyu masaya yatırıyoruz. Hem de boylamasına. O yüzden sıkı durun. Şimdi Six Paths Sage Mode'un özelliklerine gelecek olursak, bu mod Naruto'nun uçabilmesini sağlıyor. İlk duyduğunuzda basit bir güç gibi görünebilir ama Naruto evreninde uçabilen karakter sayısı oldukça azdır. Six Paths Sage Mode sayesinde Naruto yer çekimine meydan okuyarak savaş alanında büyük bir avantaj elde ediyor. Ancak bu sadece modun sağladığı avantajların küçük bir parçası. Uçmak Naruto'nun hızını ve manevra kabiliyetini artırırken ona stratejik anlamda bir üstünlük sağlıyor. Naruto'nun duyuları moddayken inanılmaz keskinleşiyor. Gaara'nın bile fark edemediği düşmanları ve hareketleri sezebilir hale geliyor ve çevresindeki en ufak bir değişim bile algılayabiliyor. Hatta ve hatta databooklardan, yani veri kitaplarından aldığımız bilgiye göre de Naruto başka bir gezegende olan yaprağın hışırtısını bile duyabiliyor. Yani böyle bir duysal avantajdan bahsediyorum. Bununla beraber sadece refleksleri değil, aynı zamanda algı hızı da artıyor. Algı yeteneği de artıyor. Yani algı nedir abi? Biri sana saldırır, sen bunu önceden öngörürsün. Budur yani. Neyse, devam edelim. Naruto'nun fiziksel gücü ve hızı da bu moddayken zirveye ulaşıyor. Normal Sage Mode doğa enerjisini kullanarak Naruto'yu güçlendirse de hem fiziksel gücünü hem de hızını bir üst seviyeye çıkarıyor. Bu moddayken Naruto, Kaguya ve Madara gibi rakiplerine karşı kolayca ayakta duruyor. Naruto'nun dayanıklılığı, çakra kontrolü, saldırı gücü, staminası, artık aklınıza her ne geliyorsa en üst seviyeye ulaşıyor abi. Ve bu onu tabii ki de en güçlü ninja yapıyor. Doğal olarak. Gelelim işin kafa karıştıran kısmına. Six Paths Sage Mode diğer modlarla sıkça karıştırılıyor. Özellikle de Sage Mode ve Kurama Mod'da. İzlerken bu modları birbirinden ayırmak bazen zor olabilir. Önce Sage Mode'dan başlayalım. Naruto normal Sage Mode'u Fukasaku ve Shima isimli iki kurbağadan öğreniyor. Bu modda Naruto çevresindeki doğa enerjisini toplayıp çakrası ile birleştirip ve dengeleyerek fiziksel gücünü artırıyor. Ancak bu mod sadece ve sadece doğa enerjisine dayanıyor. Six Paths Sage Mode ise bunun ötesine geçerek doğa enerjisinin yanında evrensel enerji de kullanıyor. Normal Sage Mode Naruto'ya sınırlı bir iyileşme yeteneği kazandırırken Six Paths Sage Mode'da bu iyileşme neredeyse anında oluyor. Yaraları hızlı iyileşen Naruto fiziksel olarak neredeyse yok edilemez hale geliyor. Ayrıca Six Paths Sage Mode'un en büyük farkı Naruto'nun Yin Yang salınma yeteneğini kullanarak gerçekliği manipüle etmesidir. Bu güç normal Sage Mode'da kıyaslanamaz bile yani abi. Kurama Mod ile Six Paths Sage Mode'u ise en çok karıştırılan ikinci mod. Kurama Mod, Naruto'nun dokuz kuyruklu tilki Kurama'nın çakrasını kullanarak kazandığı bir moddur.
Bu modda Naruto sarı bir çakra örtüsüyle kaplanır ve hızı ile gücü muazzam derecede artar. Aynı Sage Mode gibi. Ancak bu modda Six Paths Senjutsu bulunmaz. Yani Kurama mod doğrudan çakra kullanımı ile ilgiliyken Six Paths Sage Mode evrensel enerji ve Senjutsu'ya dayanır. Yani birinde bizim bildiğimiz Kurama'nın turuncu çakrası vardır. Diğerinde ise Naruto'nun direkt olarak Hagoromo'dan aldığı kozmik bir güç vardır arkadaşlar. Yani bu aradaki farkı kavramak gerekiyor. Bazen insanlar Naruto Kurama moda girdiğinde diyor ki, aa bak şeye girdi. Six Paths Sage moda girdi. Ama öyle bir şey yok. Çok fazla karıştırılıyor. Hatta bu yüzden e, Boruto serisinde Sage Mode'un gittiği de söyleniyor. Ancak e, hazır burada konuşurken e, bunu da ayaküstü söylemiş olayım. Naruto'nun Six Paths Sage modu gitmedi arkadaşlar. Aksine halen daha duruyor ve çok daha güçlü. Şimdi Six Paths Senjutsu ve Six Paths Sage Mode'un farklarına gelecek olursak. Burada işin teknik kısmına gelelim. Six Paths Senjutsu ve Six Paths Sage Mode aynı şey mi? Aslında hayır. Six Paths Senjutsu, Naruto'nun Six Paths Sage modundayken kullandığı bir güç kaynağıdır. Hagoromo'nun ona verdiği bu güç sadece doğa enerjisini değil, evrensel enerjiyi de kontrol etmesini sağlar. Şimdi baktığımızda Six Paths Senjutsu sayesinde biz ne yapıyorduk abi? Yin Yang salınımı yapıyorduk değil mi? Mesela bu salınım sayesinde biz ne yapıyoruz? T S O yani gerçeği arayan kürelerle evreni bile yok edebiliyoruz. Yani evrenden silme yapabiliyorsun abi bu güçle. Ancak Six Paths Sage moda geldiğimizde bu bir çakra değil abi. Bu bir Sage mod. Yani anlayacağınız Six Paths Sage moddayken normal bizim bildiğimiz doğa enerjisini de kullanabilir. Ama bu kullanım şekli bizim bildiğimiz normal Sage moda göre çok daha üst düzey. Çünkü normal Sage modda kurbağaya dönüşme ihtimaliniz var. Ve bu sizi kısıtlayan bir şey. Yani çakra toplamanızı engelleyen bir şey. Six Paths Sage modda topla babam topla, yani istediğin kadar toplarsın abi. Olay bu. Bir tanesi bizim bildiğimiz on kuyruklunun çakrası. Yani Six Paths Senjutsu. Diğeri ise bizim bildiğimiz Sage modun çok daha güçlü hali. Tabi Naruto bu gücü aldığında artık normal bir ninja ve insan olmaktan çıkıp tanrısal bir seviyeye ulaşıyor. Yani Naruto'nun ninjalıktan kopup da tanrılarla savaşmaya başladığı an bu an. Yani işin özetine gelecek olursak Six Paths Senjutsu, Six Paths Sage modun sadece bir bileşeni, bir parçası. Yani Six Paths Sage modla beraber çok daha güçlü oluyor. Ama ayrı şeyler. İşin özünde e, özet yapmamız gerekirse Kurama mod Naruto'nun Kurama'nın çakrasını kullanarak elde ettiği bir moddur ve sarı turuncu arasında bir aura gösterir. Aura dediğim şey pelerin işte. Anladınız siz. Öte yandan Six Paths Sage Mode normal Sage Mode'dan ayrı olacak şekilde farklı göz pigmentasyonuna sahip. Farklı göz pigmentasyonu dediysem aslında pigmentasyon olmuyor. Yani bizim normal Sage Mode'da gördüğümüz o turunculaşma olmuyor.
Öte yandan Six Paths Sage Mode bir çakra değil abi. Bu bir Sage Mode formu. Yani anlayacağınız Six Paths Sage Mode altı yolun bilge modu. altı yolun bilgesinin, yani Hagoromo'nun oluşturmuş olduğu bir mod. Hagoromo olmadan kendi erdeminizle, kendi iradenizle de erişebilirsiniz. Bu yeteri kadar irade sahibi olan herkese verilebilen bir mod. Hani bunu siz kazanıyorsunuz. Kimse size vermiyor. Ama Six Paths Senjutsu yani Hagoromo'nun çakrasını bizzat Hagoromo'dan almanız gerekiyor. Ya da on Kurir kullan tabii ki. Sonuç olarak Six Paths Sage Mode, Naruto'nun normal Sage Mode ve Kurama Mod'dan çok daha öte bir güç kazandığı formudur. Bu modda Naruto doğrudan evrensel enerjiyi kullanabilir ve tanrısal seviyedeki tekniklere erişebilir. Six Paths yetenekleri sayesinde kazandığı bu güç, Naruto'yu savaş alanında neredeyse yenilmez hale getiriyor. Bu modla birlikte Naruto siki taşacağına denk bir karakter haline geliyor. Bugünlük bu kadar. Yani ne bekliyorsun amına koyayım. Umarım Six Paths Sage Mode ile ilgili kafanızdaki soruları netleştirebilmişimdir. Netleştiremediysem de Discord linki aşağıda. Hem anime, hem manga, hem dublaj, hem oyun, yani istediğiniz her konu hakkında konuşabileceğiniz bir ortam var. Ya bu arada biz de bu sektörde yeniyiz. Yanlış yaptığımız şeyleri veyahut da yapamadığımız bazı şeyleri kırıcı bir şekilde değil de daha yapıcı bir şekilde kendimizi düzeltebileceğimiz bir şekilde verirseniz çok süper olur. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Yani tabii size kalmış bu. Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna da basabilirsiniz. İyi günler dilerim efendim. Kante ile kalın. Görüşürüz.